Herkese merhabalar. Bugün videomuzda sevgili Şahsenem ve Oktay'ın da destekleriyle matematiksel oyunlara, kutu oyunlarına vurgu yapacağız. Küplerle neler yapıyoruz onu göreceğiz. Ve biz bu oyunları nasıl matematiksel becerilerle bağlıyoruz, ne gibi gelişimlere tanık oluyoruz onları göreceğiz ve konuşacağız.
üç yaşındasınız.
<laughs>
Şöyle, sol önündekini aldı.
O hadi bozmadı oyunu ama. Evet.
Sen de sol önündekini alıyorsun.
Hı. Tamam.
Siz başlayın.
Tamam.
İşte bu tamam dememeniz gerekiyor. Çünkü sen başladığında benim kazanacağım kesin artık.
Bakalım kim sıkılacak?
İlk olarak son taşı alma oyunu oynayacağız. on dört tane küpümüz var. Küp sayısı değişebilir. Farklı yerde oynuyorsanız farklı malzemelerle oynayabilirsiniz. on dört tane nesne olması önemli. Önce Şahsen hocamla biz oynayalım. Sonra siz deneyin. Son taşı alan oyunu kaybediyor. Buradan başlıyoruz. Bir ya da iki tanesini alacağız.
Hı hı.
Hiç almama hakkın yok. Üç tane alma hakkı yok. Ya bir ya iki tane o alacak, bir ya da iki taneyi ben alacağım. Sonuncuyu alan oyunu kaybeder. Bir aldım. Bir tane aldı.
Ben de bir aldım.
İki aldım.
Tekrar bir tane alıyorum.
İki tane aldım.
Ben de iki aldım.
Bir aldım.
Bir aldım.
İki tane aldım. Ve son taş
Hı.
Yenildim.
kaldığı için kaybettim.
Tamam.
Yenildim.
Buyurun, deneyin. Kim başlamak ister?
Buyur başla. Hı hı.
Ben başlayayım. Peki.
Tamam. Tamam.
Evet, ben kaybettim.
Anladım sanırım. Tamam.
Bu oyunun süresi bir dakika civarı. Çok hızlı tamamlanıyor. Ama ikinci oyundan sonra biraz yavaşlayacak.
Hı.
Çünkü stratejiyi yakalamaya başlayacağız.
İkili başlayabiliyor muyum?
İstediğiniz gibi.
İstediğiniz gibi.
Tamam. Bir tane almam lazım. Tamam. <laughs> Okay.
Böyle kaldı.
Aa.
Güzel.
Evet, tamam.
Bir kere daha tekrarlayalım çünkü
<laughs> Hadi bir kere daha.
Tamam.
ilk adımı yakalamak üzereyiz bence. Ee, bu oyunu anaokulu çocuklarından liseye kadar herkesle oynuyoruz. Yetişkinlerle de oynuyoruz.
<laughs> Bence her yerde oynayabileceğimiz bir oyun.
Her yerde herkesle oynanabilecek oyunlardan.
<laughs>
Üçüncü, dördüncü oyundan sonra yetişkinler ilk stratejiyi yakalıyor. Çocuklar altıncı, yedinci oyundan sonra yakalamaya başlıyorlar. Belgin hocam yakaladı stratejiyi.
Buldum.
Tamam, güzel.
Aa, bakalım.
Ee, dört taneyi tekrar koyalım.
Koyalım.
Son dördü mü diyorsun?
Evet.
Evet.
Hı.
Tamam.
Tam böyleydi.
Böyle.
Evet, böyleydi.
Belgin hocam hangi hamleyi yaptı?
Ben
Bir aldı.
Bir de alsa zaten koyun hocam.
Bir, bir tane aldım.
İki tane de alsa zaten, değil mi?
Ne alsa bana. Evet.
Yok, dört tane Aleyna'ya kaldı.
Evet.
Şimdi Aleyna hocam oynuyor.
Bir tane.
Bir tane mi aldı?
Ben
Bir tane
Tamam.
bir tane aldım.
aldı. Ben de bir tane aldım.
O zaman ben de bir tane alırım.
Bana kaldı yine.
Aleyna.
Ama iki tane alırdı.
Evet.
Evet. O zaman iki tane alırım.
Tamam. Yok.
Peki şöyle yapalım.
İki tane alma seçeneğim yoktu az önce sanki.
Aleyna hocamla ben oynuyorum.
Tamam.
Ee, sıra bende, ben alacağım.
Tamam. Tamam.
Bir alırsam kaç tane alırsınız?
Al. İki tane alayım ki siz alın.
Tamam.
Bravo.
İki tane alırsam?
O zaman bir tane almam lazım.
Bir tane alırım.
O zaman dört tane bana kaldığında zaten ben yenilmiş durumdayım.
Hmm.
Yani son dörde dört kaldığında kimdeyse sıra kaybetmiş oluyor zaten.
Hamle şansı. Evet.
Bir kere daha oynayalım. Demek ki son dördü karşı tarafa bırakmaya çalışıyoruz.
Burada tabii yani küplerin rengi, dizili sırası vesaire hiçbir şekilde zaten önemli değil.
Önemi yok. Tamam. Son dörde bırakmamaya çalışıyorum.
<laughs>
Ben kazandım.
Güzel.
Evet.
O zaman burada
Her halükarda zaten ben...
Evet. Burada her halükarda.
Bu noktada şu çok önemli. Dördü gördü, ben kazandım dedi.
Evet.
Bunu bir aklımızda tutalım bence.
ama sen de aynı şeyi dedim, ben kaybettim
Evet.
Hı
Aynen dedim.
dedim.
hı.
Peki bundan önce belli olur mu?
Sonunu.
Zaten ilk olarak buna bakıyoruz.
Dörtten önce.
Yani öyle, oyunda şöyle bir durum var mı?
Hmm. Hı hı.
Dördü görünce biz anladık ki birisi kazandı ve birisi kaybetti
Evet.
Hı hı.
ve bu netleşti.
Hı hı.
Peki bunu daha önce öngörebileceğimiz bir durum var mıydı sizce?
Hatta daha temelden gelelim. Bir tane kaldığında bana ben oyunu kaybediyorum.
Evet.
Sonra dört tane kaldığında.
Dört tane kalınca da ben kaybediyorum.
Dört tane kaldı. Evet.
Peki bundan bir önceki adım ne olabilir?
Bunu ritmik sayma gibi düşünebiliriz.
Ne olur?
Sayma aynen düşünürsek iyi de olur yani.
Hı hı. Aynen.
Aslında evet, yani burada bir şeyden, örüntüden e, bahsedebiliyoruz.
Gitti şey.
Matematikçilerle olunca böyle oluyor. Bir, dörtten önce yedi tane kaldığında aslında kaybediyoruz.
Hı hı.
Bir öncekinde on,
on tane kaldığında kaybetmiş oluyoruz, evet.
On tane olacak o zaman.
on üç tane kaldığında kaybediyoruz. O zaman Burcu hocamla ben oynuyorum.
O zaman oyunun başındaki
Birinciyi aldım. Şu anda oyunu kazandım.
Artık evet.
Tamam.
Tabii bu oyunu e, o zaman farklılaştırabiliriz.
başladı.
Tabii.
Yani bir iki dediğimizde zaten belli bir süreden sonra çocuklar, e, yani bunu keşfettikten sonra e, otomatik hale geliyor.
Otomatik hale gelecek bu.
Dolayısıyla mesela şunu diyebilir miyiz burada? iki almak ve veya üç almaktan bahsedebilir miyiz?
Evet. Bir tane alamazsın. İki ya da üç alabilirim.
Hadi deneyelim.
Deneyelim
Ha, o zaman
Hadi onu yapalım bir de.
bir. Hiç oynamayalım. İki tane ya da üç tane alma kuralı getirdik.
tamam.
Hı hı.
Kim oyuna başlarsa kazanır.
Hmm.
on dört tane var.
beş, beş,
Aynen.
Çok güzel.
on, on bir.
Sayarsak.
Bu bir
Böyle olacak.
Birinci.
alan zaten kaybedecekti.
Evet.
Şöyle beş olması gerekiyor
Bravo.
O beş
sonrasında.
Evet.
bırakırsak, sonra beş bırakırsak.
beş bırakırsak.
Yani ilk başlayan üç tane aldığı an oyunu kazanıyor.
Hmm.
Evet. O zaman işte buradaki bu örüntüyü bulması gerekiyor oynayan kişinin.
Ki, ki baktığımız her yerde aslında örüntüyle karşılaşıyoruz. Doğada örüntüden sıklıkla bahsediyoruz. Dolayısıyla bu oyun sayesinde aslında çocuklar örüntü kazanımını sağlamış oluyorlar. Ya oyunların da bize böyle bir faydası oluyor. Direkt tahtaya çıkıp işte örüntü diye bir başlık attığınızdaki kazanımıyla şu oyunla bunu elde etmesi arasında müthiş derecede farklılık var. Hem kalıcı olması hem de oynadığı kişilere bunu aktarabilmesi anlamında da müthiş derecede fayda oluyor. Ve işte burada kendi kendine keşfetmesini sağlıyoruz. Biz sonradan bunu işte örüntü diye, ritmik sayma diye isimlendirebiliyoruz.
Bu oyunun daha eski haline gelelim. Daha küçük yaş grubuyla oynuyorum.
Hı hı. Hı hı.
üç yaşındasınız.
<laughs>
Yeşil, mavi, tahta rengi. <laughs> Yeşil, mavi, sıradaki hangi küp olmalı? Bununla da başlayabiliriz.
Aynen öyle.
Tahta, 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 yeşil, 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 yeşil,
Yeşil. Heh. <laughs> Soru bana sanmıştım. <laughs>
mavi, sonra ne gelir?
Mavi, mavi, mavi ve mavi.
Bu örüntüleri yakalamak önemli olan tabii. Yani her yaş grubunda küplerle, örüntülerle oyunları çok rahat oynuyoruz. Zaten matematik örüntü birimi, örüntü bilimi bir ile başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş dediğimiz şey aslında örüntü.
Sayma sistemimizin kendisi bir örüntü aslında.
Çift sayıları saydığımızda bir örüntü. bir, üç, beş sadece tek sayıları saydığımızda bir örüntü. Örüntülerin her biri e, matematiğin içinde.
Bu oyunları çocuk oyunları gibi düşünmüyorum. Ben yetişkin olarak da bunları oynamaktan müthiş derecede e, keyif alıyorum. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz ve bu güzel oyunları bizimle paylaştığınız için.